on sekiz Kasım Pazartesi günü Galatasaray Televizyonu'na hoş geldiniz sevgili Galatasaraylılar. Gündeme dair Galatasaray'dan hem futbol hem basketbol hem voleyboldan pek çok haberle karşınızda olacağız. Bugün güzel bir galibiyetle başladık aslında güne. Galatasaray Fuzul tekerlekli sandalye basketbol takımımız derbide Ataşehir'de Fenerbahçe İstanbul Jet'i seksen üç yetmiş dokuz mağlup etti. Ataşehir'de kazanan engelsiz aslanlar oldu. Galatasaray Fuzul tekerlekli sandalye basketbol takımımız Tekerlekli Sandalye Basketbol Süper Ligi A grubu üçüncü hafta mücadelesinde Fenerbahçe İstanbul Jet'le karşı karşıya geldi. Metro Enerji Spor Salonu'nda oynanan maça takımımız Ferit Gümüş, Mete Sarı, Selvihan Uzun, Lee Manning ve Harrison Brown beşiyle başladı. İlk periyotta on altı yirmi dört, İlk periyotta yirmi dört on altıyı bulan takımımız ilk yarıyı kırk altı otuz altı önde bitirdi. Galatasaray Fuzul üçüncü periyotta skoru altmış elli altıya getirdi. Engelsiz Aslanlar maçı ise seksen üç yetmiş dokuz üstün tamamladı. Galatasaray Fuzul maçın ardından kanalımıza özel açıklamalar yaptı.
Yani gerçekten bu branşa yatırım yapan, önemli yatırım yapan iki büyük kulübün karşılaşmasıydı. Biz belli bir süre nefeslenmiştik. Şimdi yönetimimizin de başta Rıza Bey, Mehmet Cibara başkanımız elbette, yönetim kurulumuz. Artık tamam dediler, biz de tekrar bir heveslenelim. Çünkü özlediğimiz şeylerdi bunlar, yani başarılardı. Ben Rıza Bey'e armağan etmek istiyorum ve yönetimimize armağan etmek istiyorum. Ee, ve tabii ki taraftarlarımıza. Bu sene bu sene artık e, tekrar kartlar yeniden dağıtıldı. E, Final Four bildiğiniz gibi Avrupa Final Four'u bizim evimizde olacak. Biz düzenleyeceğiz. E, artık herkesi e, bu takımı desteklemeye davet ediyoruz. Hayırlı olsun.
Şimdi bu sene çok iyi bir takım yarattık. Sağ olsun Sedat Hocam sayesinde e, çok iyi oyuncularımız var. Eski e, şaşalı günlerimize tekrar geri dönmek istiyoruz. Bu Fenerbahçe maçı çok önemliydi. E, çünkü hem geçen sene e, yenilmiştik ve e, geride kalmıştık. Bu bize çok büyük bir motivasyon oldu. E, çocuklar tabii Fenerbahçe'yle oynamanın stresi de vardı. Uzun zamandır yenemiyorduk. E, birazcık geri düştüler, stres yaptılar ama özellikle son bir iki dakika burada yerimizde duramadık. İnşallah bu sene e, ipi biz göğüsleyeceğiz. Final Four'da İstanbul'u aldık biliyorsunuz. Şampiyonlar Ligi'nde de oynuyoruz. Fenerbahçe de orada. Türkiye'nin en büyük iki tane kulübü. İnşallah e, başa baş güzel bir rekabetten bu çocuklara da hak ettikleri önemi göstererek e, seyircilerin de gelmesini sağlayarak sezonu tamamlayacağız.
Maça yedi sıfır gibi bir kötü bir seriyle başladık.
Ee, Daha sonradan dokuz sıfır bir seri yakaladık. Ee, Maçın temposunu e, kontrol ettik. Maç boyunca kontrol ettik. Ama e, şurada yanan kırmızılar bizim attığımız sayılar değil. Bizim yaptığımız faul bize çok... Ya Fenerbahçe de rekor sayıda serbest atış kullandı. Ee, iyi takım olma yolundayız. Ee, hedefimiz Türkiye'de düzenlenecek olan Final Four'larda şampiyon olmak istiyoruz. Onun için adım adım çok daha iyi olacağız.
Güzel bir galibiyet çünkü büyük bir ihtimalle finali de Fenerbahçe ile oynayacağız. Bu sene şampiyon o kadar hata, hatalara rağmen e, kazandık. E, bu sene şampiyon olacaksak bu maçı kazanarak olmamız gerekiyordu. Ve biz bunu başardık. İnşallah bu e, Türkiye Kupası'nı da e, Avrupa Kupası'nı da bu sene alacağız. Ve eski Galatasaray Engelsiz Aslanlar e, ruhunu tekrar yaş- yaşatacağız.
Yani sezonun başından beri zaten e, bu mücadele için çalışıyorduk açıkçası antrenmanlarımızda. Bugün de sahadan galip gelmesini bildik. Yani bizim için e, bugün çok kötü bir oyun sergilediğimizi düşünüyorum ama günün sonunda yine tabelada kazanan taraf biz olduğumuz için çok mutluyuz. Artık önümüzdeki maçlara bakacağız. Yani kazandığımız için çok mutluyuz.
E, temposu çok yüksekti, çok zorlandık. Ama yani çok kötü oynadık aslında. Yoksa bu kadar yani zor zora girmezdi maç. Zaten o arada fark düştü de sonra biraz kafalar dağıldı ya olamadı ama sonunda toparladık gene.
Enerji Spor Salonu'ndan da takımımızın galibiyet pozu ekran.
Evet, engelsiz aslanları tebrik ederiz. Derbide kazanan taraf oldular. İnşallah bu galibiyetle hem yerel ligi, Türkiye Ligi'ni hem de Şampiyonlar Kupası'nı elde edeceğiz, kazanacağız. Bültenimize bu haberle başlamak istedik. Güzel bir haberdi. Şimdi futbola geçelim. Futbolda Okan hocamız Habertürk Spor'a konuk oldu.
Teknik direktörümüz Okan Buruk milli maç arasında Habertürk Spor ekranlarında yüzde yüz futbolun konuğu oldu. Başarılı teknik adam sözlerine Tottenham zaferiyle başlarken Okan Buruk, ben ne olursa olsun Tottenham maçının bizim için korkmamamız gereken bir maç olacağını düşündüm. Bir hafta önce Beşiktaş maçında dört dört iki oynadık. Mertens oynamadı ama diğer maçta da Şalay yok. Ama ben Mertens'le başlayacağım dedim. Oyun içinde Mertens merkez üçlüye kırılıyor. Biz Barış ve Yunus'la oynayınca çok ofansif bir üçlü oluyoruz. Biraz orta saha oyuncuları merkezi tutuyor. Torreira ve Sara'nın koşu mesafesi artıyor. Tottenham maçı öncesi on gün boşluğumuz oldu. Çalıştık üçlüye. Normalde bu çalışma şansımız çok olmuyor. Dinlendik ve çalışarak çıktık. Bu da sahada fark etti dedi. Osimhen'e dair değerlendirmelerde bulunan şampiyon hocamız, Osimhen'le görüntülü görüşme yaptığımda iki forvet oynayacağım dedim. O zaman kanat oyuncum da çok yoktu. Elimde iki oyuncu varsa hep oynattım. Batshuayi de çok pozitif. Takımı inanılmaz sahipleniyor. Çok mutluyuz. Çok iyi çalışıyor, iyi katkı veriyor. Tam bir profesyonel. Hep istediğiniz türden bir oyuncu. Osimhen baştan beri kalacağını söyledi. Burada önemli olan oyuncu. Gidip gitmeyeceğine karar verecek kişi Osimhen. O da kalmak istediğini söylüyor değerlendirmesini yaptı.
Icardi'nin Osimhen transferindeki görüşlerini de paylaşan Okan Buruk, Osimhen için Mertens'le iletişime geçtim. Icardi İtalya'dan tanıyordu. Konuştuk. İmkansız, çok zor olur dediler. Çok iyi oyuncu olduğunu söylediler. Bu tür transferlerde özellikle iyi tanıyan oyuncularla iletişime geçiyorum. Mevki olarak Icardi gibi bir isminiz varsa önemli bir değer. Onun da ne düşündüğünüzü bilmesi çok önemli. Onun yerini almıyorsun sonuçta. Icardi çok önemli bir oyuncu olduğunu, katkı sağlayacağını söyledi. Napoli'nin bırakmayacağını dile getirdi ama çok mutlu oldu. Takıma katkı sağlayacak iyi oyuncu olduktan sonra Icardi için problem yok derken, Icardi'nin sakatlığına dairse teknik direktörümüz Habertürk Spor ekranlarında zemin sakatlamadı tabii ki. Fiziksel şartlar orada en iyi halinde değildi. Icardi çok sakatlıkla oynadı aslında. Hep sakat sakat oynadı. Fit haliyle gerçekten bizde çok az oynadı. Tam toparlıyor, bir yerden sakatlandı. Bir sakatlık diğer sakatlığı getiriyor. Şimdi sezonu kapattı. Dönüşü önümüzdeki yılın hazırlık kampı olabilir diye kaydetti. Okan Buruk Galatasaray'ın hedeflerine ve kadro planlamasına dair ise bizim hedeflerimiz büyük. Küçük düşünemeyiz. Ben Şampiyonlar Ligi, Türkiye Ligi, Türkiye Kupası oynayacağım. Büyük düşündük. Önemli oyuncular getirdik. Sezonu da şampiyon bitirdik. Avrupa'da daha başarılı olabilirdik. Avrupa'ya devam edememe nedenlerimizden biri Boey'i sattık. Angelino'yu gönderdik. Sparta Prag maçlarında cezalılar, sakatlar. Zorlandığımız yerler oldu. Yanlış olduğunu düşünmüyorum o transferlerin. Her mevkide iki elit oyuncumuz olsun dedik yorumunu yaptı.
Evet, Okan hocamız Habertürk televizyonunda spor programına konuk oldu sevgili seyirciler. Gündeme dair, Icardi, Osimhen'e dair pek çok yorumda bulundu. Bizleri izleyen taraftarlarımız var. Hepsine iyi akşamlar dileriz. Şu an YouTube'da da canlı yayındayız sevgili Galatasaraylar. O zaman beklenilen haberlerden biri idman raporuna gidelim bakalım Galatasaray bugün neler yapmış. Aslan'da Bodrum mesaisi sürüyor. Galatasaray'ımız Trendyol Süper Lig'in on üçüncü haftasında Spey Bodrum Futbol Kulübü ile oynayacağı maçın hazırlıklarını Florya Metin Oktay tesislerinde yaptığı antrenmanla sürdürdü. Dinamik ısınmayla başlayan idman iki grup halinde sekize iki pas çalışmasıyla devam etti. Teknik direktörümüz Okan Buruk yönetimindeki antrenman çift kale maçla sona erdi. Galatasaray'ımız yirmi Kasım Çarşamba günü saat on yedide yapacağı idmanla hazırlıklarını sürdürecek. Evet, Galatasaray'ımız yarını izinli geçiriyor, ardından yine çalışmalarımıza başlayacak futbol takımımız ve Karadağ maçı. Milli takıma gidiyoruz. Milli takım Karadağ yenerse A Ligi'ne yükselecek. Tabii farklı kombinasyonlarda karşılaşmanın sonucuna göre A Ligi'ne yükselme ihtimalimiz daha yüksek ama arkamızdan da Galler takip ediyor.
A Ligi için son doksan dakika. A Milli Futbol takımımız UEFA Uluslar B Ligi dördüncü gruptaki altıncı ve son maçında on dokuz Kasım Salı günü deplasmanda Karadağ'la karşı karşıya gelecek. Nixi Şehir Stadı'nda oynanacak mücadele Türkiye saatiyle yirmi iki kırk beşte başlayacak ve İsviçre Futbol Federasyonu'ndan hakem Urs Schinder bu maçta düdük çalacak. Organizasyonda dördüncü gruptaki son maçlar öncesinde A Milli Futbol takımımız on bir puanla lider durumda bulunurken dokuz puanla ikinci sırada yer alan Galler'in de A grubuna yükselme şansı sürüyor. Grupta İzlanda yedi puanla üçüncü, puanı bulunmayan ve C ligine düşmesi kesinleşen Karadağ ise son sırada yer alıyor. Ay Yıldızlı ekibimiz Karadağ karşısında kazanırsa Galler, İzlanda karşılaşmasının sonucuna bakılmaksızın on dört puanla lider olarak adını A grubuna yazdıracak. Milli takımın Karadağ ile berabere kalması ya da mağlup olması halinde ise liderlik için Galler İzlanda maçının sonucu önem kazanacak. Galler'le iki maçta da berabere kalan Ay Yıldızlı ekibin genel averajı ise Galler'den üç gol fazla durumda. Cezalı duruma düşen futbolcumuz Abdülkerim Bardakçı ise bu maçta takımdaki yerini alamayacak. Türkiye ve Karadağ arasında Samsun'da oynanan gruptaki ilk maçı Ay Yıldızlılar bir sıfır kazanmıştı.
Evet, Türkiye'miz Ay Yıldızlı takımımız Karadağ'la karşı karşıya gelecek. Takımımıza, milli takımımıza başarılar diliyoruz. Farklı farklı yerlerden yazan taraftarlarımız var. Galatasaraylılara selam olsun demiş. Cihan Akkaya Almanya'dan selamlar yorumunda bulunmuş bir diğer taraftarımız. Evet, Türkiye yüz bir yıllık tarihinde altı yüz otuz altı maç oynadı sevgili seyirciler. Hangi skorları aldık, kaç kaç bitti sıradaki haberimizde.
A Milli Futbol takımı tarihindeki altı yüz otuz yedinci müsabakaya Karadağ karşısında çıkacak. Türkiye yüz bir yıllık tarihinde üç yüz elli biri resmi, iki yüz seksen beşi özel, toplam altı yüz otuz altı maç oynayıp biri hükmen iki yüz kırk sekiz galibiyet, yüz elli beraberlik ve iki yüz otuz sekiz yenilgi yaşadı. Ay Yıldızlılar iki yüz yetmiş ikisi deplasmanda, iki yüz yetmiş beşi Türkiye'de, seksen dokuzu ise tarafsız sahada çıktığı maçlarda sekiz yüz altmış dokuz gol attı, kalesinde dokuz yüz sekiz gol gördü. Bugüne kadar doksan bir farklı ülke takımıyla mücadele eden milli takım altı yüz otuz altı karşılaşmanın beş yüz elli ikisini Avrupa, otuz dördünü Asya, yirmi dördünü Afrika, yirmi üçünü Amerika, üçünü de Okyanusya temsilcileriyle yaptı. Türkiye, İtalyan teknik adam Vincenzo Montella yönetiminde on dokuzuncu sınavını Karadağ karşısında verecek. Montella'nın kulübede yer aldığı ilk üç karşılaşmayı kazanan Türkiye, sonrasında oynadığı beş maçta ise galibiyet elde edemedi. Ay Yıldızlı ekip Euro iki bin yirmi dördün ilk maçında Gürcistan'ı yenerek galibiyet özlemine son verdi. İtalyan teknik adam yönetiminde on üçü resmi, beşi özel on sekiz maça çıkan milliler dokuz galibiyet elde etti, beş mağlubiyet ve dört beraberlik yaşadı.
Rakip filelere yirmi yedi gol atan Ay Yıldızlı ekip kalesinde ise yirmi üç gol gördü.
Dün çok iyi bir karşılaşmaya çıktı Galatasaray Çağdaş Factoring sevgili seyirciler. Nesibe Aydın'la kıran kırana geçen bir mücadelede uzatma devresine giden maçı Galatasaray'ımız Saray'ın Sultanları seksen dört yetmiş sekiz kazandı.
Sarayın Sultanları uzatmada güldü. Galatasaray Çağdaş Factoring İ N G Kadınlar Basketbol Süper Ligi'nin sekizinci haftasında Nesibe Aydın'la karşı karşıya geldi. Sinan Erdem Spor Salonu'nda oynanan maça Galatasaray'ımız Julie Vando, Gökşen Fitik, Zandalasini, Fraser ve Jusu Park beşi ile başladı. Başa baş bir mücadeleye sahne olan maçın normal süresi altmış altı altmış altı biterken uzatma devresinde on sekiz on iki skor üstünlüğü yakalayan Galatasaray Çağdaş Factoring maçı da seksen dört yetmiş sekiz kazandı. Ekrem Memnun'un öğrencileri bu galibiyetle yedinci lig maçında altıncı galibiyetine imza attı. üç oyuncumuz çift taneli sayı üretti. Jisoo Park ve Fraser yirmişer sayı ve sekizler rebound toplayarak galibiyete öncülük etti. Van Loo ise on beş sayı ve on iki asistle double-double yaptı.
Yani bugün için bizim açımızdan tek sevindirici şey maçın sonucu. Yani onun dışında bugün en kötü oyunumuzu oynadık. Yani çok basit hatalar yapıp çok atış kaçırdık. Ona rağmen kazanmayı başardık. Oyuncuları tebrik ediyorum. Yani normalde bu oyunumuzun yani çok daha üstünde bir takımız. Ama yorgunluk olabilir. Hastalıklarımız vardı. Yani sebebini mutlaka konuşacağız oyuncularla. Yani böyle oynayamayız. Yani yenmek, yenilmek var sporda ama ya, oyunu, biz bundan daha iyi oyunumuz var. Ama dediğim gibi yani kazandığımız için mutluyuz.
E, galibiyeti aldığımız için mutluyuz. Ama istediğimiz oyunu sergileyemedik. E, çok inişlerimiz ve çıkışlarımız oldu ama sonunda kazanmayı bildik. Önemli olan buydu. E, Türkiye Ligi'ne bu şekilde devam etmek istiyoruz. Önümüzde Avrupa maçımız var. Onu da kazanıp ilerlemek istiyoruz.
İnişli çıkışlı bir maç olmasına rağmen uzatmalara giden maçta sonunda kazanmasını bildik. Ligde galibiyet serimizi devam ettiriyoruz. Şimdi önümüzde bir Avrupa maçı var. Oraya da galibiyet için dönüp sonra ligde serimizi devam ettirmek için mücadelemiz eksik olmayacak.
Um, very important win for us.
Bizim için zor bir galibiyetti. Ee, ama yine kazanmayı bildik. Çok sürekli maç yapıyoruz. Biraz sanırım bu yüzden yorulduk. Ama galibiyet serimize devam edeceğiz.
Evet, voleyboldan haberimize gideceğiz. Kadın voleybol takımımız Nilüfer Belediyespor Eker'i üç bir mağlup etti.
Galatasaray Daikin Kadın Voleybol takımımız iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu Vodafone Sultanlar Ligi dokuzuncu haftasında Nilüfer Belediyespor Eker takımını konuk etti. Takımımız on dört Kasım Diyabet Günü dolayısıyla sahaya pankartla çıktı. Burhan Felek Vesel Voleybol Salonu'nda oynanan maça sarı kırmızılı takımımız İlkin Aydın, Alexia, Kalandanze, Timerman, Birit ve Yasemin Güveli altısıyla çıktı. Takımımız maçı yirmi beş on yedi, yirmi beş on bir, on sekiz yirmi beş ve yirmi altı yirmi dörtlük setlerle üç bir kazandı. Galatasaray Daikin Kadın Voleybol takımımız iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu Vodafone Sultanlar Ligi onuncu haftasında yirmi üç Kasım Cumartesi günü Keçiören Belediye Sigorta Shop'un konuğu olacak.
Almanya'dan yeni döndük, senin de söylediğin gibi bir tane antrenman yapma fırsatımız vardı. Onu da dün sabah yaptık zaten, maçlar arasında biraz dinlenmek için vakit olsun diye. Bu hafta bizim için yorucu geçti. Bugün de üç puanlık bir galibiyetle ayrıldığımız için tabii ki mutluyuz. Ee, önümüzdeki maç Sigorta Shop maçı. Bu saatten sonra ona odaklanmaya başlayacağız.
Çok yoğun bir tempodayız. Cuma günü döndük. Cumartesi hemen antrenman, pazar maçı oynadık. Yolda çok uzun sürdü. Ee, şu an bence takımca çok yorgunuz ama elimizden gelenin en iyisini yapmaya devam ediyoruz. Sahada bunu gösteriyoruz bence. Galibiyet için mutluyum.
Öncelikle çok mutluyuz galibiyet aldığımız için. Dediğiniz gibi çok yoğun tempodan geçiyoruz. Bir gün o maç, bir gün bu maç. Yani çok çalışıyoruz. Ona rağmen iyi mücadele ettik. Önümüzdeki maçlar için devam edeceğiz çalışmaya.
Evet, gerçekten çok yoğun bir tempodayız. Daha e, iki gün önce döndük Almanya'dan. E, zor bir maçtı ama üç puanla ayrıldığımız için çok mutluyum. Herkesi tebrik ediyorum.
Bence birazcık zor oldu bizim için. Karşı takım bence gerçekten iyi bir takım, oyun oynayan bir takım. Zaten bu zamana kadar rakiplerini de zorlamış bir takım. Ona göre çıktık. Karşı takımı da tebrik ediyorum. Aynı şekilde kendi takımımı da tebrik ediyorum. Bence sahaya güzel bir mücadele koyduk.
Güzel, bol galibiyetli haberler vermeye devam ediyoruz. Bir diğer galibiyet haberimiz de su topundan geliyor.
Galatasaray H D I Sigorta Erkek Voleybol takımımız S M S Grup Efeler Ligi sekizinci haftasında Bursa Büyükşehir Belediyespor ekibinin konuğu oldu. Cengiz Göllü Voleybol Salonu'nda oynanan maça takımımız Patri, Oğuzhan, Atanasov, Onur, Ahmet ve Arslan altısıyla başladı. Takımımız maçı on dokuz yirmi beş, yirmi bir yirmi beş ve on sekiz yirmi beşlik setlerle üç sıfır kazandı.
Mücadelede Patri on dokuz sayıyla en skorer oyuncumuz olurken Atanasov on iki, Onur Günaydı ise on bir sayıyla mücadele etti. Galatasaray H D I Sigorta Sevkap on altılı finaller rövanş maçında yirmi bir Kasım Perşembe günü Kaposvar takımını Kalamışlı Aslanlar ligde ikide iki yaptı. Galatasaray Su Topu takımımız Spor Toto Süper Lig'in altın grubu birinci devredeki ikinci maçında Heybeliada'yla karşılaştı.
Arda bir kez daha topla buluştu. Kaleye baktı ve top ağlara gidiyor. bir sıfır öne geç.
Kalamış Engin Bora Su Topu havuzunda oynanan ve Galatasaray Televizyonu YouTube kanalından da canlı yayınlanan maçta sarı kırmızılı ekibimiz birinci periyodu altı sıfır, ikinci periyodu da on beş iki önde tamamladı.
Ekin. Top kalecimizde. Atakan. Güzel bir pas. Selçuk Can'dan da yine güzel bir pas. Üçüncü gol şansı ve top ağlara gidiyor. Golü Efe ile buluyoruz.
Üçüncü periyodu on dokuz beş üstün bitiren takımımız karşılaşmayı yirmi sekiz altı kazandı ve ikinci maçından da galip ayrılarak puanını altıya çıkardı.
Efe penaltıda golü buluyoruz. Gol şansı olacak mı?
Maçın ardından oyuncularımız kanalımıza açıklamalarda bulundu.
Ve topu ağlara gönderiyoruz.
Çok güzel bir şekilde başladık sezona. ikide iki ile başladık. Şimdi bir milli takım arası var. Ondan sonra da işte e, Avrupa Ligi'ne gideceğiz. Nord Lig'de mücadele edeceğiz. Valla mutluyuz. Antrenmanlarımıza devam ediyoruz. Şu anda emeklerimizi karşılığını aldık zaten bu skorla. Bir sonraki maçlarda herkese başarılar diliyorum. Tebrik ederiz.
İyi çalıştık bu maçlar için. E, tabii hedefimiz Enka maçı. Enka maçı öncesi güzel bir prova oldu bizim için. Çalışmaya devam edeceğiz.
Galatasaray Su Topu takımımız Spor Toto Süper Lig Altın Grup birinci devre üçüncü maçında Adalar Su Sporları Kulübü ile on Ocak'ta Kalamış Engin Bora Su Topu havuzunda karşı karşıya gelecek.
İzleyiciler, Galatasaray'ımız altın grubunda ikinci.
Su topu, erkek voleybol, kadın voleybol ve ardından tekerlekli sandalye, basketbol ve diğer basketbol takımlarımızdan haberlerimizle karşınızda olduk. Ana haber bülteninin sonuna geliyoruz. İyi akşamlar.